34. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelik solda diye başlamış sorumuz. Neden öncelik solda demiş? Hemen soru içerisinde bunun cevabını arayalım. Bir A kümemiz var arkadaşlar. 1, 2, 5, 7, 8 ve 9 elemanlarından oluşan. Bu kümenin elemanları birer kez kullanılarak iki tane 3 basamaklı sayı oluşturacaksınız. Ve bu iki sayının toplamının en büyük değerini ve en küçük değerini bulacaksınız. Peki iki tane 3 basamaklı sayının toplamının büyük olmasını istiyorsam bu 3 basamaklı sayıların ikisini de büyük seçmeye çalışırım. Bakın öncelik bir tanesi değil, ikisini de aynı anda büyük seçmeye çalışmaktır. 3 basamaklı bir sayının büyük olmasını istiyorsan 9'la başlarsın. Yanına 8 yazarım gibi düşünüyorsun ama hata yapıyorsun. Çünkü 8'i diğer 3 basamaklı sayının en solundaki basamağa vermen gerekir. Büyük olmasını istediğin için 9'da 8'i kullandınız. Sonra evet 7 ve 5'i yine onlar basamağı, soldakilerin önceliği var. Öncelik solda diyoruz. Ve en son 2 ile 1'e yazıp 3 basamaklı iki sayının toplamının evet en fazla kaç olabileceğine, 1823 olabileceğine görüyoruz arkadaşlar. Peki bu sefer de az olması için toplamının sayıların küçük seçilmesi gerektiğini, yine yüzler basamağıyla başlıyorsun. 1 ve 2'yi başa alıyorum. Daha küçük oldukları için 5 ile 7'yi onlar basamaklarına ve 8 ile 9'u da birler basamaklarına alıp topluyoruz. Evet, 7'den 6, 13'ten yine 1, 2, 437. Bu da hangi değerimizdir? Küçük değerimizdir. Bizden de bunların bir de neyi istenmiş arkadaşlar? Farkı 1823'ten 437'yi çıkarırsak hemen bakalım, 13'ten 7 6. Burada kaldı 1, 11'den 3 8 ve 7'den 4 3. 1386'ymış cevabımız diyoruz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuza bakıyoruz. 3 basamaklı bir A sayımız var. Daire içerisinde aldığımız zaman A'nın rakamları toplamını bulacakmışız. Kare içerisinde aldığımız zaman A sayısını bu sefer de rakamların çarpımını bulacakmış arkadaşlar bize. Bu iki işlemle ilgili aynı A'nın daire içerisinde rakamları toplamını buluyorduk. 3 basamaklı bir sayıysa bu. ABC diyelim biz bu sayıya. A artı B artı C'nin 12 olduğunu vermiş. Aynı A sayısı için rakamları çarpımıydı kare. A çarpı B çarpı C'nin de 48'e eşit olduğu söylenmiş. Peki hangi 3 rakamı alırsan toplamları 12 olur, çarpımları 48 olur. Aradığımız soru Evet, burada çözülüyor zaten. 2, 4 ve 6 arkadaşlar. Çarparsanız 48, toplarsanız ne olur? 12. 2, 4, 6'nın yerleri değişebilir. Dikkat edin. Küçük olmasını istediğimiz için 2, 4, 6'yı hangi sırada alacaksınız? 246. Mesela büyük olanı isteseydi ne diyecektik bu sefer sayıya? 642 diyecektik. Evet, bizim sorumuzun cevabı 246 olarak karşımıza çıkıyor. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuz soru 36. X, Y ve Z farklı pozitif tam sayılardır. Şöyle bir sıralamamız var. Bir de X artı Z bölü Y'nin 24 olduğunu söylemiş bize. X'in en büyük değeri için. Peki düşünüyorum şimdi. Toplamları 24 mü? Evet. X'i 24 seçebilir miyim? Hayır. Çünkü Z 0 olmalı o zaman. Ama pozitif sayılar. 23 seçsem X'i Z bölü Y'ye 1 demek zorunda kalırım. Z bölü Y nasıl 1 olur arkadaşlar? Z bölü Y nasıl 1 olur? Z'nin Y'ye ne olmasıyla mümkündür bu? Eşit olmasıyla. Ama burada ne demiş bakın? Farklı sayılar demiş. Bu da olmadı. X'i 23 kabul ettiğimiz zaman Z bölü Y 1'e eşit oldu ve Z Y'ye eşit çıktı. Almıyorum bunu. Şimdi devam ediyorum. Eğer 23 değilse X bu sefer ne olabilir diye düşünüyorum. 22. X'e 22 derseniz arkadaşlar bu sefer Z bölü Y'nin evet 24'e tamamlayan kaç çıkması gerekiyor? 2 çıkması gerekiyor. Bu bilgi burada dursun. Şimdi düşünelim beraber. X'in Y'den, Y'nin de Z'den küçük olduğunu biliyoruz. X'in maksimum değerinin biz 22 olduğunu düşündük. Peki. Bizden istenilen ise Y artı Z toplamı en az kaçtır? O zaman Y ile Z'yi küçük seçmeye çalışırsın bu sefer. Y'ye en az kaç diyebilirim? 22'den büyük olduğu için 23 diyebilirim. Y'ye 23 dersen Z'nin neye eşit olduğunu biliyorsun. 2Y'ye. Y 23 için Z de 46 olur. O halde Z artı Y'nin minimum değeri Z 46, Y 23, 69'a eşittir arkadaşım. Evet, hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Soru 37. X, Y ve Z birer pozitif tam sayıdır demiş. Bir eşitlik vermiş. X'in en büyük değeri kaçtır diyor. Çok tehlikeli bir soru. Peki büyük bir ihtimalle şöyle düşüneceğiz ilk gördüğümüz zaman ama bu sorunun varlığından artık haberdar olacaksınız ve yanlış yapmayacaksınız bu soruyu artık. X'in tam sayı olması için işte ve büyük olması için şunları ne yapmalıyım dersin, küçük seçmeliyim dersin. İşte en küçük tam sayı için y'ye 6 verirsin, z'ye 9 verirsin.
Evet, burası 1 olur. Burası da 1 olur. Eşittir 47'den x eşittir 45 çıkar. Bunun adı hatalı çözümdür arkadaşlar. Neden? Biz şunu biliyoruz. X artı y bölü 6 ile 9 bölü z'nin toplamının tam sayı olması yeterlidir arkadaşlar. Ayrı ayrı tam sayı olmasına gerek yoktur. Mesela ben burayı 1 bölü 2 yapsam, yanındakini de 1 bölü 2 yapsam, 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin toplamından evet 2 bölü 2 yani 1'i ne yapabilirim? Elde edebilirim. Buranın toplamını 1 yapabiliyorsan x'i daha büyük ne seçme şansın olacaktır? 46 seçme şansın olacaktır. İşte sana doğru çözüm. Peki hocam y ile z'yi söylemediniz. Söyleyelim. Y bölü 6 nasıl 1 bölü 2 olur? Y'ye 3 yazarsam 1 bölü 2 yapabilirsin. Ya da 9 bölü z nasıl 1 bölü 2 olur? Z'ye 18 yazarsan onu da 1 bölü 2 yapabilirsin arkadaşım. Toplarsan da ne olur? 1 olur. X de daha fazla 45'ten 46 olur. Evet, doğru cevabımız nedir? 46'dır diyoruz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Evet, 38. örnek. Rakamları sayı değerleri toplamı 18 olan 3 basamaklı bir sayı. Rakamları farklı en büyük doğal sayı. Evet, hem rakamları farklı olacak, hem sayı değerleri toplamı 18 olacak, hem de büyük olacak. Bu sayının adına A demişiz. 3 basamaklı bir sayının büyük olmasını istiyorsam 9'la başlarım. Rakamları farklı dediği için 9'u bir daha kullanamadığım için 8'i kullanırım. 9, 8 daha 17 yaptı. 17'ye kaç eklemem lazım? Rakamları toplamını vermişti bak. 1 eklemen lazım. İşte A sayısı budur. Peki diğer bilgiye bakalım şimdi. Rakamlarının sayı değerleri çarpımı 48 olan 3 basamaklı rakamları farklı. Evet, en küçük doğal sayı, ona da B demiş. Peki arkadaşlar 3 basamaklı bir sayının küçük olmasını istiyorsam neyle başlarım? 1 ile başlarım. Rakamları çarpımı 48'de. Hala ikisini çarpınca 48 elde etmeliyim. Evet, yanındaki sayıların. Onları da 6 ve ne ile elde edebiliriz? Değil mi? 8 ile elde edebiliriz. Bu da hangi sayıdır? Evet, en küçük sayımızdır. Bunların neyini istiyor? Farkını çıkardım. 11'den 8'i 3, 7'den 6 1 ve 9'dan 1. Evet, 813 olarak karşıma çıkacak fark. Peki, kolay bir soruydu. Sadece büyüklük küçüklüğe dikkat ettik. Devam ediyoruz. Soru 39. Peki 39. örnek ÖSYM'nin yine sevdiği sorulardan bir tanesidir arkadaşlar. Dijital rakamların kaçar tane çubukla oluşturulduğu verilmiş bakın bize bilgi olarak yukarıda. Buna göre diyor 15 tane çubuk kullanarak oluşturulabilecek en büyük ve en küçük sayıyı bul diyor. Peki arkadaşlar ben sayının büyük olmasını istiyorsam 3 basamaklı sayının 15 çubuk kullanmak istiyorum. 9 rakamını kullansam 6 çubuk kullanmış oldum. Yanına 8'i alsam 7 çubuk daha kullansam Evet. Toplam çubuk sayısını hesaplayın bak 13 oldu. Kaç tane daha lazım? 2 tane. Onun için seçme şansın yok. Mecburen neyi kullanırsın? 1'i kullanırsın. Evet, 981 olur. Kullanılan evet çubuk sayısı da 15'e eşit olur. Bu hangi sayımızdır? Büyük sayımızdır. Peki küçüğü ne olacak hocam? Küçüğüne hemen bakalım. Tabii ki öncelik 1 ile başlarsın. 2 tane çubuk. Peki 1'in yanına 0'ı koymak isterim küçük olması için. 6 çubuk daha geldi bakın. Kaç tane oldu? 8 tane. Artık 15 olması için kaç tane lazım bana? 7 tane. 7 için alternatifim olsaydı küçük olanı seçecektim ama yok. Sadece 8 var. 108. 15 tane çubukla oluşturulabilir. Evet ve en küçük sayıdır diyoruz. Bunların neyini istemiş bu sefer? Toplamını istemiş. 981 artı 108, 9, 8 ve 1'den 1089 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet, hemen 40. soruya geçelim. Yukarıda verilen 3 dairenin içine artı, eksi, çarpı ve bölü işlemlerinden 3 tanesi yazılacak. Hepsini yazma diyor arkadaşım. 3 tanesini yaz diyor. Seçim yapacaksın diyor. Neye göre? Hemen bakıyoruz. Yazılıp ok yönünde sırasıyla ardışık iki üçgen arasındaki evet buralara işlemleri yazacaksın ve uygulayacaksın diyor. İşlem uygulanacaktır diyor. Buna göre işlemin sonucu en çok kaçtır? Arkadaşlar hepiniz aynı fikirdesiniz. Bölme işlemi büyütmez, ne yapar? Küçültür. Değil mi? Çıkarma da küçültür. Bir deneyelim, bölmeyi kullanmadan yapalım. Zaten 5, 7, 8, 10 herhangi ikisinin arasında bölme koysak bir tam sayı gelmiyor gibi duruyor. Peki baktığımız zaman mesela şunu yapsam çarpma en çok değil mi arttıracak olan sayı olacaktır. 5 ile 7'yi toplayıp 12 büyük bir sayı elde edip 8 ile çarpsam onu. Evet, 96 olur. Bir de çıkarmayı kullansak 10 ne olacak? 96 eksi 10 86 olarak maksimum değer karşımıza çıkacak. Neden ilk önce toplama yaptım? Çünkü 8 ile 10'u çarpsak hocam 80 olur. Ama ben 5 ile 7'nin toplamından 12 ile 8'i çarpım daha büyük bir sayı elde etme şansını elde ettim diyorum. Evet, soru 41. Yukarıda Çağan'ın 11 bölmeden oluşan bilye kutuları gösterilmiştir. Çağan'ın bilye kutuları ile ilgili bilgiler verilmiş. Her bölmede en az bir tane bilye vardır diyor. Peki yan yana olan herhangi iki bölmedeki bilyelerin toplamı en fazla 15'tir. 15 olabilir ama 14, 13, 12 de olabilir diyor. Ama Çağan'ın bilye sayısını fazla bulmamızı istediği için biz ardışık iki kutu bilye sayısını en fazla olan ne seçeriz arkadaşlar? 15 seçeriz. Niye 14 seçelim? Daha fazla seçme şansımız var. Peki ikili ikili böyle 15 15 gidecek.
Bu 10'da bitecek. 11. kutuyu ayrıyeten düşüneceğim. Peki orada arkadaşlar 10 tane kutuyu ikili ikili toplarsanız 5 tane mi olacaktır ikili? Evet, 5 tane ikili. 5 tane bu ikili diyelim. Bakın şu ikili diyelim şuna. 5 tane ikili. Evet. Her biri 15 bilye, 75 tane bilye yapar. Peki istenilen en fazla bilye sayısıydı. O zaman 11'i ne seçmeye çalışacaksınız? Fazla seçmeye çalışacaksınız. En fazla kaç seçebilirim? Arkadaşlar ardışık iki kutu toplamı 15'ti. Bunların toplamı da 15 olacağı için 11'i fazla bulmak istiyorsan onu az bulmalısın. Ona en az ne yazarsın? Her bölmede en az bir bilye varsa bir tane yazarsın. Burayı da 14 maksimum değeri olarak düşünürsün. 11. kutuda 14 bilye maksimum, toplam 89 tane bilyesi vardır dersin. Evet, 11'i fazla bulmak için ne yaptık? Onu az seçtik diyoruz. Evet, en fazla 89 bilyesi olur Çağan'ın. Hemen devam ediyoruz 42 ile. A ve B pozitif reel sayılardır. A'nın en az 10 katı, B'nin en az 24 katı birer tam sayıdır demiş. Buna göre 2A artı 3B'nin en az kaç katı bir pozitif tam sayı olur? Peki arkadaşlar şöyle bakın, açıklamalı yapalım. A'nın 10 katını alacağım ve bunun bir tam sayıya eşit olduğunu söyleyeceğim. Aynı şekilde B'nin en az 24 katını alacağım. B'nin daha üst katlarında da tam sayı elde edebilirim ama en az 24 katını almalıyım diyor. Evet, bu da bir tam sayıdır diyor. O zaman A sayısı bir tam sayının onda biridir. B sayısı da bir tam sayının 24'te biridir. Senden 2A artı 3B'yi mi istiyor? Götür A yerine eşiti olan tam sayının onda birine, B yerine de evet tam sayının 24'te birine yazacaksın. 2 ile 10 ne oldu? Gitti 5. 3 ile 24 ne oldu? Gitti 8. Elinde ne kaldı? Tam bölü 5. Evet. Tam bölü 8. Sen bu işlemin sonucunun tam sayı olmasını mı istiyorsun? O zaman diyeceksin ki bu tam sayı 5'e tam bölünmelidir. Evet, yanındaki tam sayı 8'e tam bölünmelidir. O yüzden ne diyeceksin? Hem 5'e hem 8'e bölünebilen bir şey olmalıdır diyeceksin. Evet. O keklerini alacaksın. Evet, 5 ve 8'in aynı anda bir katı, yani 40 katını almalısın. Hemen kontrol ediyorum. Bunun 40 katını alırsam ne olur? 80A artı 80A artı 120B. 80'in içerisinde bakın, evet 10 çarpı 8 10A var, tam sayı. 8 katını alırsam yine tam sayıdır. 120'nin içerisinde 5 çarpı 24B var. Bu zaten tam sayıydı. 5 katını alırsam yine tam sayı elde ederim diyorum.
Peki 43. soruda arkadaşlar ardışık herhangi iki rakamının toplamı yine rakam olan doğal sayılara rakamsal sayı denir demiş. Özel sayı sorusu ÖSYM tarafından çok kullanılıyor her sınavında. Örnek vermiş bakın 1270 sayısı için demiş. Ardışık ard arda gelen iki rakamı 1 ile 2'yi toplamış bakın burada 3. 2 ile 7'yi toplamış bakın 9. Sonra 7 ile 0'ı toplamış 7 olacak burası 7. Sonuçlar hep rakam olduğundan 1270 rakamsal sayıdır demiş. Buna göre diyor rakamları farklı en büyük 4 basamaklı rakamsal sayı ile. Peki arkadaşlar 4 basamaklı rakamsal bir sayı arıyorum ve büyük olmasını istiyorum. Tabii ki öncelik solda 9'da başlarım. 9'un yanına ne yazarım? Topladığım zaman rakam olmalı hocam. O yüzden 0'dan başka bir şey yazamazsın. Büyük olmasını istiyorum. Rakamları da farklı demiş. 0'ın yanına 8 yazarsın. Evet, 8'in yanına da 1 yazabilirsin. Neden? 2 yazarsan 10 olur. Rakam olmaz. İşte en büyük sayımız 9081'dir. Peki küçük sayı için ne deriz? 1 ile başlasak 0. Burada zaten sorun yok. Her birinin ikişerli toplamları rakam olacaktır. Bunların toplamını istemiş benden. Evet, 4, 0, 1 ve 10.104 olarak karşıma çıkacak. Evet, soru 44. Hakan 3 basamaklı sayılarıyla çıkarma işlemi yapmış. Daha sonra bazı rakamları güzel yazmadığı için aşağıdaki gibi karalamış Hakan. Buna göre Hakan'ın karaladığı rakamların toplamı kaçtır? Bakalım. Hakan'ın karaladığı rakamların ne olduğunu bilmiyorum. İlkine A diyorum, ikincisine B diyorum. Ve bu çıkarma işleminin sonucu 111'miş. Oldukça basit bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Bakın A'dan 3 çıkmış 1 kalmış. A 4'tür. 4'ten B çıkmış 1 kalmış. B de 3'tür. İşte Hakan'ın karaladığı rakamlar 4 ile 3'ü topla 7 olarak karşıma çıkacaktır.